IMDB'de 5.9 puan alan 2022 yapımı Echoes, 7 bölümden oluşan gizem ve psikolojik gerilim türünde mini bir dizi. Başrolde Michelle Monaghan'ı Leni ve Gina isimli ikiz karakterleri canlandırırken izliyoruz. Hikâye, ikizlerin hayatlarını birbiriyle değiş tokuş ederek sürdürmeleri üzerine kurulu. Leni'nin ortadan kaybolmasıyla Gina hem kendi hayatını hem de kardeşinin rolünü üstlenmek zorunda kalıyor. Bu noktadan itibaren izleyici karakterler hakkında daha fazla bilgi edindikçe hangisinin iyi hangisinin kötü olduğunu ayırt etmekte zorlanıyor. Dizinin atmosferi karanlık ve ağır. Olaylardan çok karakterlerin psikolojisine ve motivasyonlarına odaklanan anlatım sürekli bir gerilim hissi yaratıyor. Karakterler arasındaki sırlar ve ilişkiler izleyiciyi kim gerçeği söylüyor, kim yalan söylüyor sorusuyla baş başa bırakıyor. Ancak temponun oldukça durağan olması, özellikle hızlı gelişmeler ve net cevaplar arayan izleyiciler için diziyi takip etmeyi zorlaştırıyor. Echoes, atmosferiyle tedirginlik yaratan, izleyiciyi belirsizlik içinde tutan bir yapım. Gizem ve psikolojik gerilim türüne ilgi duyanlar için tatmin edici olabilir. Ancak bu tarza aşina olmayanlar için sabır gerektiren bir deneyim. İzlerken sürekli taraf değiştiriyor, karakterleri sorguluyor ama aynı zamanda akışın yavaşlığı nedeniyle zaman zaman sabrınız sınanıyor.